Sevgili izleyenler, TV41 ekranlarında birlikteyiz. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Gündem Özel'in bugünkü konuğu AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman. Sayın Vekilimizle Kocaeli ve ülke gündemini konuşacağız.
AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman, ana haber spikerimiz Meltem Armağan'ın konuğu oldu. Cemil Yaman ülke ve Kocaeli gündemini değerlendirdi. Vekil Yaman sağlık, ulaşım, tarım ve spor alanında yapılan projelerden bahsetti.
İnsanlık çok önemli bir süreçten geçiyor. Özellikle pandemi sürecinde, Covid sürecinde bütün insanlık bir sınavdan geçti.
Evet.
Ve bütün dünyada, bütün ülkelerde ekonomik daralmalar var. Yani bu istisnasız herkesin bildiği bir realitedir. Ben tabii çok böyle dünyadaki global krizlerin gölgesine sığınmak çok doğru değildir. Ama bu bir realitedir. Dünyada pandemiyle birlikte başlayan ve Sayın Cumhurbaşkanımızın dünyada artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediği o günden bugüne dünyada ekonomik bir daralma var. Pandeminin getirmiş olduğu bir daralma var. Pandemiyle mücadelede yaklaşık 3 yıllık süreçte Türkiye ekonomisi sürekli büyüyen bir ülkedir. Dünyada ekonomisi en hızlı büyüyen ilk 3 ülkeden biridir. Pandemi mücadele sürecinde de bu böyle devam etmiştir.
Peki gençlere yönelelim. Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu'nun KYK Yurtlar Kurumu krediliyle alakalı çalışmaları vardı.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu zaten bizim gündemimizdeydi.
Evet.
Muhalefet buna böyle sahip çıkıyor. Bizden duyuyorlar bunu. Bizim çıkaracağımızı bildikleri için. Bu konuda da özellikle pandemiden sonra gençlerimizin bir mağduriyeti de bütün halkın, bütün insanlığın mağduriyeti olduğu gibi gençlerimizin de mağduriyeti söz konusuydu.
Hı hı. Evet.
İşte Bakanlar Kurulu'nda görüşülüyor biliyorsunuz. Bugün yarın somut hale gelecek ve bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Son halini verip paylaşacağız inşallah. Gençlere de müjdemiz olsun.
Evet.
Türkiye Spor Kulübü ise ben 16 yaşında kulüp başkanlığı yaptım. Yıllardır spor camiasının içindeyim.
Evet.
Bizim 12 pistimiz varmış. Müsaade ederseniz okuyayım. Bugün 56 pistimiz var.
Tabii tabii.
Yapımı devam edenler hariç. Lisanslı spor sayımız bizim 850 bin civarında. Bugün 8,5 milyon, 8 milyon 600 bin 2021 rakamlarıyla sporcumuz var. 8,5 milyon, 8 milyon 600 bin lisans sporcumuz var. Yarı olimpik, tam olimpik yüzme havuzu sayımız 46'ymış. Bugün 278. Toplam tesis sayısı 1575 iken bugün 5000, 4000 küsür civarında. Yeter mi? Yetmez. Evet, 85 milyonluk bir ülkeyiz. Sporda gerçekten göğsümüzü kabartan çok büyük işte organizasyonlarda başarılar elde ediyoruz. Daha büyük başarılar elde etmelidir. Çünkü bu millet, bu milletin çocukları, bu milletin gençleri her alanda başarılı olurlar. Yeter ki imkan verilsin. Biz imkan vereceğiz. Onlar çok daha başarılı olacaklar. Yeni olimpiyat şampiyonları, yeni dünya şampiyonları her alanda, her spor branşlarında. Ben geleceğin Türkiye'sinde bunu da görüyorum.
Yeter ki gençlerimize imkan verilsin, çocuklarımıza imkan verilsin.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyen Vekil Yaman, 2023'te sandık başında yeniden AK Parti'yi destekleyeceklerini belirtti.
2023 seçimleri çok önemlidir, milattır, tarihin, milletlerin kader anları vardır.
Evet, evet.
Bu bana göre 2023 seçimleri milletimizin kader anlarından biridir. Evet, ekonomiyle ilgili daralmalar var.
Hı hı.
Pandemiden sonraki Türkiye'de elbette dünyada olduğu gibi sıkıntı ve sorunlar var. Bu sorunları çözecek irade Sayın Cumhurbaşkanımızda ve AK kadrolarda var. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Tekrardan altını çizerek söylüyorum, inandığım için söylüyorum. Türkiye'nin yarınları bugünlerinden çok çok daha iyi, çok çok daha güçlü olacak. Dünden daha iyi olduğumuz gibi.